Evet, Broadway'ci arkadaşların ufak tefek sorunları, başlıca sorunlardan bir tanesi vitesteki boşluk. Şu vitesin şurada şöyle bir boşluk oluşur. Bunu almak için iki tane pulla bu boşluğu çözüyoruz. Şöyle parçacıdan tam şu burcun içine girecek şekilde tam bu şekilde iki tane karşılıklı pulu koyuyoruz. Tam bu şekilde bunun boşluğunu alacak şekilde içi burç kısmına, daha sonra bunları taktıktan sonra bakın bütün boşluğu alacak şekilde sonra vidasını takıyoruz. Bu arada arkadaşlar benim soba da çılgına döndü. Yağ sobası sanayinin vazgeçilmez sobalarından bir tanesi. Evet, konumuza dönüyoruz. Şimdi bakın viteste hiç boşluk kalmadı. Bu şekilde hem viteslerinizin yerini daha güzel bulacaksınız, hem de vitesleriniz daha kolay olacak, boşluksuz. Bakın. Tabi tam şurada karşısında bir burç var. Oraya şöyle bir parmak gres yağını bastığınız zaman şunun içine de gıcır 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 ses gelir. Ondan da kurtulmuş olursunuz. Vitesleriniz bu şekilde, bütün vitesleri rahat bir şekilde tam yerinde bulacağınızdan eminim. Biz bunu sürekli yapıyoruz. Başına gelen arkadaşlar varsa onlar da yapabilir. Basit iki tane pulla bütün boşluğu alıyoruz. Viteslerimizin geçişleri de daha güzel oluyor.